Senin var ya nefesini keserim, duydun mu? Akıllı ol. Böyle kısa giyinemezsin, duydun mu beni? Böyle kısa giyinemezsin diyorum sana. Gebertirim seni. Ne demek kısa değil ya? Görmüyor musun giyindiğin şeyi? Bir baksana şuna. Kafam buluyorsun sen benimle. Taşak mı geçiyorsun benimle? Bak ağzını yüzünü... Beni delirtme diyorum. Git şunu değiştir, böyle çıkamazsın dışarı. Şunu değiştir diyorum sana, böyle çıkamazsın. Gebertirim seni. Hadi. Hadi diyorum sana. Hak ettin. Hak ettin sen o tokatı. Kahpe seni. Kahpesin kızım. Orospu gibi giyinemezsin böyle. Ben de senin ağzına sıçayım. Orospu. Bana kodumun kaltağı. Ya siktir git. Çok meraklıydım sanki seninle dışarıya çıkmaya akşam akşam. Adam akıllı giyinseydin çıkardık. Bokunu çıkartıyorsun sen. Siktir git amına koyayım. Gitmiyorum dışarı falan. Oturacağız evde. İnsan gibi giyinseydin. Hayret bir şey ya. Sana yüz verdikçe iyice bokunu çıkartıyorsun, farkında mısın? Hemen de ağla. Hemen de zırla. Ağlamıyorum. Belli amına koyayım ağlamadın. Hemen zırla böyle.
Ağla ağla. Daha çok ağla. Hak ediyorsun sen. Dövmediğime dua et. Hayret bir şeysin ya. Seni kıskandığımı bil. Bak bana hakaret etme. Seni kıskandığımı biliyorsun. Köpek gibi sana eridiğimi, kıskandığımı biliyorsun. İstemiyorum. Başka kişilerin senin bacağını görmesin. Duydun mu? Yere bakma, bana bak. Duydun mu? İyi güzel. Ağlamayı da kes. Çocuk gibisin ya. Al şu peçeteyi. Sil ağzını yüzünü. Kes ağlamayı da. Sigaram nerede benim? Biraz yana kay. Kucağına mı oturacağım amına koyayım? Kaysana biraz yana. Ne var? Hayır, istemiyorum bir yere gitmek. Giyinme, onu da giyinme, onu da giyinme. Hayır dedim. Kapalı olan kıyafeti de giyinme, gitmeyeceğiz bir yere. Hatta sen açığı giyin ya. Giyin onu, öyle gidelim, olmaz mı? Öyle bacaklarını açtığında çok bakıyorlar sana, öbür türlü bakamazlar bak. Onunla gitmeyelim. Hatta o etek kısa, sen böyle bir götüne kadar açsan o eteği. Tamam mı?
Öyle daha iyi olur. Yok yok, sen onu biraz daha böyle kısa bir etekle değiştir. İyice bacak baldırlarına kadar belli olsun. Ya ne trip atacağım sana ya. Yanağın çok yanıyor mu? Bakayım mı? Kızarmış yanağın. Bekle sen burada, geleceğim. Geldim, başını biraz sağa çevir. Yok. Buz iyi gelir yanağına. Parmaklarımın izi çıkmış. Çok yandı mı canım? Dur dur dur, sakin. Özür dilerim. Bir şey demeyecek misin? Hala susuyorsun. Hala. Trip mi atıyorsun? Neden susuyorsun o zaman? Susarak mı anlaşacağız? Bebeğim. Sevgilim. Aşkım. Caner'in hayatı. Caner'in prensesi. Prensesi değil misin artık? Bak. Özür dilerim, tamam. Tamam. Sen o uzun elbiseni giyin, çıkalım dışarı. İstemiyor musun? Baksa.
İstemiyor musun sen? Yiyeyim mi içini? Ya ne olmuş yaklaşınca? Dur. Yanıyor mu hala yanağın? İyi peki. Aşkım gözlerime bak. Seni çok seviyorum. Bir daha vurmayacağım sana, söz veriyorum. Ama seni çok kıskanıyorum. Kabul et, sen de benim seni bu kadar çok kıskandığımı bildiğin halde giyim konusunda çok inatçı davranıyorsun. Aç kollarını sarılacağım.